Sen bunu al, sen kaydet. Tamam, kaydediyor şu an.
Evet. Tamam.
Tamam.
Tamam, şu anda çekiyor.
İlacı şey yapalım, tanıtalım burada. Okey.
Çekiyor mu şu an şeyi?
Tamam.
Şöyle yapalım.
Burada. Parmakla.
Saklama alanı yok diyor. Ne demek bu?
Benim
Ayarlarda yönelt yönetebiliriz.
hafızası doldu ondan dolayı. Şey, sim kartı şey, hafıza kartını seçmediyse kayıt yeri ondan dolayı olabilir.
Tamam. Bitmiştir.
Tamam,
Okey.
Böyle yap, ışık altında. Yatır.
Şimdi bu alana da son olarak bundan sıkıyoruz. Ekonomik, ekonomikle de temizliyoruz onu. Tamam. Bir bakın şöyle. Işığa karşı hiçbir iz var mı?
Hatta şunu da yapıştırayım. Ver abi.
Okey.
Yapışmada hiçbir sorun yok.
Yok yok. Sorun yok.
Yapışmasında bir sıkıntı yok. Evet.
Problem yok. Tamam. Ne şurası mı? Problem yok. Bu tabi arka tarafından içine girdiyse şey yapamam. Arka tarafından içine girdiyse yapamam.
Çünkü erişemiyoruz oraya.
Nasıl görüşeceğiz ki, oraya giremeyiz.
Şu kap getirmişsin Osman'ı. Nerede, kimin satıyor?
Şimdi bak.
Kaç lira?
Direkt bunu beze döküp silsek Direkt beze döküp
Hı?
Bana da getir.
silsek.
Direkt beze de döküp sürersin, problem yok.
Getir.
Ya birazcık böyle şey bez olsun, mik- mikro şeyi olsun bu bezin yani.
Bir de iPhone üçe getir. iPhone üç ve iPhone dört.
Bu direkt bu bezle de yapılabilir.
Üç tane getirsin bana. İki tane iPhone üç.
Ama bez emer ilacı. Ondan parmak ya da
Bir tane iPhone dört.
Ama buna takamazsınız ama.
şeyle e, fırça, hafif dişleri olmayan
Niye? Kılıfa takmayacağım da öyle kullanacağım.
Diş fırçasıyla.
fırçayla da yaptı. Ha, diş fırçası ya diş fırçası değil de böyle biraz daha e, hafif fırça olduğu zaman ilaç
Ben de sevdim onu da.
Getir, sen bir tane getir de.
kullanımı şimdi bezle sürdüğün zaman bez emiyor ilacı.
Bir tane getir. Bir tane bana getir iPhone dört.
Ondan üstünde durması daha güzel
Sen söyle sen onu.
Öbürü daha zordur, hemen biter şey.
olur. Yani şeyde durması daha güzeldir. E, alanda durması. Çünkü bu tiner değil, yak, yakmıyor.
Adem, Adem, Adem Bey şuraya da. Evet.
Yakmıyor, şey yapmıyor.
Tam baş tarafına şurada. Şurası. Heh.
Hı hı. Orada da şey var, bant var. Bu aynı şekilde o binaların kenarlarında afişler falan yapıştırdıktan sonra geriye kalan boya şey e, şey izleri.
Bizim e, şey yapıyorlar. E, bizim levhalarımıza e, reklam yapıştırıyorlar.
Reklam yapıştırıyorlar aynen.
Evet, evet, evet.
Onlardan tahribat oluyor bizim. Onları da çıkartabiliyoruz.
Oraya tabii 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 tabii. Bütün bütün yapışkanları hepsini çıkarır bu. Bu şekilde ve bunu tekrar bakın bu bu sanki hiç kullanılmamış hale getirdi bunu.
Hiç piyasada yes yeni yaptı bunu.
Evet, yeni.
Yes yeni. Tabii bunun üzerindeki şeyi de koyduğumuz zaman şimdi şu an yağlıdır bu. Bu yağlıdır şu anda.
Anladım. Şimdi spreyimizi sıkıyoruz.
Spreyimizi sıkıyoruz ki yağını alıyoruz, tekrar üst, üzerinde çalışma yapılabilsin. Yapış yapış.
Aynı bezle mi siliyoruz yine?
Yok, ayrı ayrı be, ayrı ayrı bez, bez kullanılsa daha güzeldir.
Ayrı bezler kullanacağız. Şimdi tabii.
Ayrı ayrı.
Karışmaması lazım çünkü kimyasal.
Hı hı. Evet.
Evet. Şunu temizleyelim komple Ahmet.
Üzerinde film var mı soruyor. Üzerinde film var mı?
Yok yok, film yok.
Zevkli işlem.
Alacak mı?
Film istemem, yok.
Yok, gerek yok.
Filmsiz ben.
Bakın şurada mesela
Getir akşama getir.
Prezervatif kullanmıyoruz biz.
Akşama getir.
Nereye gitti?
Film yapıştıracağım.
Değil mi?
Filmle ne işim var benim? Telefon telefondur.
aynı, aynı şekilde bu her tür şeyleri temizliyor.
Heh. Dur onu çekim yapalım.
Şunlar
Menderes. Şunu çekim yap.
tam kayıt ediyor mu? Biraz alayım hocam. Tabii sizin burada masanız var. Akma olayı olmuyor. Aşağı doğru akmıyor. Yüzeyde kalıyor.
Masanın üstünde zaten.
Okey.
Değil mi? Doğru mu?
Heh, tamam.
Kayıt devam ediyor mu?
Ediyor ediyor.
Tamam. Şimdi temizleme işlemi bitti. Yağ alma işlemine geçiyoruz.
Niye götürüyor? Necip adamı da adamı götürecek.
Şurayı temizledik. Yağını alıyoruz.
Öbür tarafı da temiz abi.
Kadın götürü götürüyor.
O çizgilerdeki.
Şunları mı?
Onlar çıkmaz herhalde. Onlar çizgiyle ilgili.
Tabii da, darbe ise da, darbeleri
Tahribat. Tahribe onlar, darbe. Darbe onlar. Evet.
darbeleri temizleyemeyiz. Evet.
Tabii. Anlaşıldı Adem Bey.
Boş ver şimdi.
Karşıdaki şu yazılar mesela, orada işaretler var.
Çekmeye basayım ben. Ha, bas onu.
Onların temizlenmesi.
Başucunda çok faydası olur herhalde.
Attı buraya. Şimdi çıkmak istiyorsan şuradan çık.
Buraya da
Bu o. Fark eden bir şey yok.
Hı?
en azından levha
Bu onlar. Fark eden bir şey yok.
Buraya da basacağım.
aracımıza gerek.
Şöyle bak.
Tamam.
İnternet var mı sende? İnternet var.
Hı? Tamam, kaydettim.
Aha.
Bitti mi?